Selam. Bugün sağ tık makrosuyla oyunu kazanmaya çalışacağız. Öncelikle sağ tık makrosu açtığım için ve buna maruz kalan insanlardan özür dilerim. Video amaçlı. Normalde açmıyorum. Tamam, öncelikle hemen solo halletmeye çalışacağım. 18 tane al ve başlayacağız. Ve bir şeye bakacağım. Evet, tamam. Chat'te şu an ne dönüyor? S A A S A Türk yaz olmasın olmaz mı? Ne alaka harbi, ne alaka? Tamam, hadi iki tane daha ver. Tamam, gidiyoruz. Mor oyunda var, tamam. Şöyle gördüğünüz gibi makro <laughs> var. Makro ile gideceğiz. Hayır. Oluyor arada ya. Tamam, şimdi sağ büyük ihtimalle gelmeye çalışacak. O yüzden bir tane taş kılıç. İki tane. O gelmiyor, güzel gelmiyor. Geliyormuş, geliyormuş, geliyormuş. Lan oynayamadım. <laughs> Çok korktum. Korktum lan. Hayır hayır hayır, kırdı ya. Lan oynayamıyorum. Diğer eli boş verin. Şimdi bir oyunu alacağız kesin. O bir şey, başlangıç eliydi. Yani hiç olmaz ya. Gel. Bu sefer alırız ya. Alırız alırız. O başta düşmeseydim. Başta düştüğüm için oldu. Alışamadım saat şeye. Makroya alışamadım. Makro zor ya. Bu arada bunda makroyla God Bridge yapmaya da çalışacağım. Olmayacak, ona eminim. Ama hani bakayım en fazla kaç blok yapabileceğim, ona da bakacağım. Bu arada. 16. İki tane daha ver. Hop, tamam şimdi. Bir tane daha altına hemen olmaz. Mide geliyor. İyi. Hayır. Makro çok zor bu arada. Geliyor mu? Geliyor mu? Nerede? Mide gidiyor. Mide gidiyor. Mide gidiyor. 3 iki tane daha. Tamam. Mide gidiyor. Speed bridge yapmasam mı ya? Hayır. Niye düşüyorum hala alışamadım bu arada. Çok şey.
Bak şimdi gelecek, içinden geçecek adam. Ne? Oh, hayır! Ne? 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 Ay Space'e çarptı. Harbi çok kötü oynuyorum. Oğlum ne oluyor lan? Ay şu an milyonlarca altın harcadım. Bari atayım şuraya da. Bir şey de olmuyor çünkü. Ay yavaş geliyor bu. Hayır! At şunu ya. At şunu, adam geliyor ya. Neyse yol yaptım. Yürü git. Tamam git. Ya makroyu kapatamadım. Makroyu da tam dünyanın en kötü tuşuna ayarladım. Basmak çok zor. Tamam gelecek ya şimdi. Düştü. Kapa kapa. Kapatamadım. Kapatamadım. Hayır ya. Hayır kapatamadım. Neyse tamam şimdi kapatacağız. Tamam basit. Bu sefer alacağım. Gelsin. Ha oraya şey yapmış bak, kırmış. Gelmiyor. Aldım. Aldım aldım aldım. Tamam. Oo! Tuttum lan, neredesin? Lan vuramıyorum. <laughs> Korktum. Çok korktum. Yanıma geldi, ben çok korktum. Neyse kırdık ya, daha basit şimdi. Tamam al şunu, hop hop. Tamam. Tamam basit. Çok oyalandım ya. Hızlı bitirmem gerekiyordu. Tamam alacağız şimdi şunu.
Sen de şöyle, tamam. Oo, 8 elmas bayağı iyi. Oo, yeşili de atmışız arada, ben onu görmedim. Ha, şu yana çıkmış, ben görmedim onu. Tamam, yeşili de arada atmışız, iyi. Dur. Güncelleme geldi geldi. Şöyle. Abi zırh olmasa almıştım ya. Ha, orada birazcık daha abanabilseydim. Zırh olmasa almıştım. Ya. Gel kanka. Basamıyorum. Aşağı atla, aşağı atla. Öl. Hop, aldım onu da. Gri kaldı, gri. Tamam, aldık. Amacımıza ulaştık arkadaşlar. Şimdi gri de alırsak alırız diye düşünüyorum. Güçsüz. Hop. Tamam. Şimdi makronun gücünü göstermeye çalışacağım. O gelene kadar şöyle. Şimdi evet, God Bridge yapmaya çalışacağım. Olmuyor. <laughs> Tamam. Biliyordum olmayacağını ama ne kadar denemek istedim ya. Tamam, şimdi şuradan. Öldü. Tamam, kırdı onu. Hiç sorun değil. Hiç sorun değil. Hiç sorun değil. Altın, altın, tamam. Şimdi yapacağımız tek şey şu an alamıyorum. O zaman şöyle yapalım. Başka ne yapabiliriz? İnci falan alamayız. Şu an altınla yapabileceğim çok bir şey yok. O kalayım mı? Yapmak istemiyorum ama azıcık gıcık etmek istiyorum. Okla öldürmeyeceğim. Onu yatay şeyle öldüreceğim. Golemle öldüreceğim. Ama azıcık gıcık etmek istiyorum onu. Alırız ya. Tamam, o gelmiyor şu an. Gelmiyor. Gelmiyor. İyi şu an. Çok iyi şu an. Golem gelsin bir tane. Evet, oyunu golemle alacağım. Hayır. Hayır. Neyse, amacımıza ulaşmış olduk. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.